Gece her zamankinden daha ağır çöktü, sanki yıldızlar bile olacakları görmeye cesaret edemiyordu. Sessizlik, bir lanet gibi havada asılı kaldı. Sadece uzaktan gelen metal sesleri ve bastırılmış pişmanlık fısıltıları duyuluyordu. Gölgelerin içinde biri ilerliyordu, sessiz, temkinli, elinde her şeyi altüst edebilecek bir sırla. Bir zamanlar herkesi bir arada tutan bağlar çözülmeye başlamıştı. Güven, kan kadar güçlüydü eskiden, şimdi ise pamuk ipliğine dönmüştü. Eskiden neşeyle parlayan gözlerde artık kuşku vardı. Sadakatle söylenmiş sözler şimdi titrek ve kırılgandı. Havada garip bir gerilim vardı, bir sızı, bir uyarı, henüz patlamamış bir fırtına. O ise sessizce duruyordu, nefesi hızlı, kalbi kulaklarında atıyordu. Ellerinde kan değil, gerçeklik vardı. Bastırmaya çalıştığı hakikat, geri dönmüştü. Ve şimdi, bu gerçeklikle yüzleşmek zorundaydı. Aynaya bakmak gibi acı vericiydi. Çünkü gördüğü, artık tanıdığı biri değildi. Loş bir odada iki eski dost karşı karşıya geldi. Aralarındaki sessizlik, her türlü suçlamadan daha ağırdı. Biri silaha uzandı, diğeri anlayışa. İkisinin arasında kalan ise bir karardı, keskin, soğuk ve geri dönülmez. Birkaç kelimeyle her şey ya kurtulacak, ya da sonsuza dek yok olacaktı. Uzaktaki bazıları ise yaklaşan kırılmadan habersizdi. Kalplerinde umut, ellerinde planlarla geleceği inşa etmeye çalışıyorlardı. Ancak kaderin zamanlaması acımasızdır. Onlar köprüler kurarken, altlarındaki zemin çatlamaya başlamıştı bile. Hep sessiz kalan o kişi, sonunda konuştu. Duygularını içine atan, sadece izleyen biri olarak biliniyordu. Ama sessizliğin de bir sınırı vardı. Konuştuğunda, tüm oda sustu. Sesi yüksek değildi ama sözleri keskin ve biriktirilmiş duygularla doluydu. O andan sonra kimse ona aynı gözle bakmadı. Çaresizlik sinsi yaklaştı, huzuru çaldı ve yerine panik bıraktı. Herkesin kaybedecek bir şeyi vardı ama herkes her şeyi göze alacak cesarete sahip değildi. Ufukta bir fedakarlık görünüyordu, sabırlı, aç ve kaçınılmaz. Sonra o an geldi, hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir dönüş. Tanıdık bir yüz, düşmanın yanında ortaya çıktı. Nefesler tutuldu, gözler fal taşı gibi açıldı. İhanet, sadece stratejik değildi, çok kişisel, çok derin bir yıkımdı.
Ve kutsal olan her şeyi paramparça etti. Gözyaşları döküldü, ama kayıplar için değil. Arkada kalanlar, yıkılanı toparlamaya çalışanlar için aktı. Eski dostluklar artık aynı olmayacaktı. Masumiyet geri gelmeyecekti. Bu artık sadece bir görev değildi, bir yüzleşmeydi. İçlerindeki karanlıkla verilen bir mücadeleydi. Ancak ihanetin küllerinden beklenmedik bir şey doğdu. Küçük bir umut kıvılcımı. Dünya başlarına yıkılsa da eğilmeyeceklerine dair sessiz bir yemin. Kırılanlar, intikam için değil, hakikati geri almak için ayağa kalkacaktı. Ve son sahne karanlığa gömülürken, geriye sadece bir kalp atışı kaldı, yavaş, kararlı, inatçı. Çünkü bazen bir hikayenin sonu, bir kapanış değil, bir uyarıdır. Yaklaşmakta olanın sessiz haber.